Merhaba sevgili dostlar. Ya bunlar eş almış ama bekliyorum pişsinler. Ee, bunlar da almış gibi ama tabii dişide bir tedirginlik var hala. Bak. Bunlar bekleyecek yani. Hepsi bekleyecek. Bir üç beş gün daha iyice pişsinler abi. İyice. Önce şunları koyacağım. Bunlardan emin olduğum gibi bir şey. Bir iki gün daha geçsin. Sonra bir takım daha alacağım. Eşe kapamak istediğim. Ondan sonra devam ki. Şey alacağım ya herhalde. Kırçıllı erkekle mor dişi alacağım. Biraz mavi çil versinler ya. Durum şekil bu. Alta da şey alırım. Ee, bak tavuk çekiyor ama dişi biraz tedirgin, hala tedirgin. Şey alırım. E, kefçilli o öteki Arap dişi alırım. Durum şekil böyle ilerler. Hadi Allah'a emanet. Ya şu mor sinekli erkek ilgileniyor bununla, bu dişiyle. <laughs> Eğer dişiyse. Ya bu üç araba da var ya, taktı kafayı. Ne biçim kovalıyor onları. Bak şimdi göstereceğim size. Bak şimdi bak. Dur. Şimdi fark etmedi. Üç Arap erkek. Vallahi Araplara kuş bile <laughs> uyuz oluyor ya. Arap takıntısı yaptı. Sanki kendi çok açık renk. Pezevenk. Bak şimdi bak. Uyuz oluyor onlara. Lan göstereyim <laughs> diye şey yaptım. Deminden beri kaçıncı kovalayışı. Şimdi şey yapmıyor. Gel. Bak şimdi bak, gördü bak, geliyor bak. Bak şimdi bak. Bak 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 bak. Bak. <laughs> Yanaştırmıyor Arapları kümese. Orada bu kümeste onlar ağaydı ya. Bunu siklemiyorlardı. Burada da bu ağa. Horoz ya. Araplara bak, tedirgin. <laughs> O dişi de eş aldı galiba o ya. Açık renkle bu. Ya alsın, bu çok rahatsız ediyor. Bak mor sinekli dişi de iyi yani. Hareketleri güzel. Hoşuma gidiyor. Evet, dur bakalım. Erkeği de bu hesapta. Dur bakalım onları ne yapacağız bakalım. Durum şekil bu. Küçük kümeste. Devam edeceğiz. Hadi Allah'a emanet. Burayı da açtık. Arap yavru çıktı, sinekli çıktı, küçük çıktı. Taş yiyorlar. Yani durum şekil böyle. Kara, karaçil yavru çıkmadı lan. Ne biçim bakıyorlar yuvada ya. Koca kuş oldu hala atlamadı. Bak bu daha cücükken. Durum şekil böyle. Bunlarda da bahçeyi temizliyorlar işte taşlardan. Hadi Allah'a emanet. Evet, günaydın dostlar. Valla burada görmek istediğim, en çok görmek istediğim şey medeka yavrusu ama göremiyorum ne hikmetse ya. Şuraya bak abi. Fotoğraf alalım. Neden göremiyorum bilmiyorum. O kadar da yumurta döktüler, ettiler. Affedersin, bakıyorum hala götlerinde yumurta var. Yok yani, yok yok yok. Daha küçükler mi nedir? Veya iyi mi saklanıyorlar? Normalde su yüzeyinde oluyor bunlar hep. Ama yok. Veyahut da yiyor mu bir şey, yumurtaları mı yiyor? Çıkmadan anlamadım ki abi ya. Her yer moli yavrusu doldu. Onları almam gerekiyor yani. Şu ne lan? Ha bak, kocaman salyangoz. Kocaman olmuş, görüyor musun? Hacim büyük ya. Bu marul da böyle kaldı. Allah Allah. Enteresan bir şekilde medeka yavrusu bekliyoruz. Ya abi yüz binlerce diyeyim hadi, milyonlarca abartı olur da bak şuradan görüyorsunuzdur. Yüz binlerce. Bak şöyle su piresi cümbüşü. Bunu da fotoğraf alalım. Verelim abi, verelim. Balıklara verelim. Ha bir tane Japon ölmüştü lan. Karnını delinmiş nasıl olduysa. Attım onu ya, onu söylemeyi unuttum herhalde. Dur bakalım, dur. Hadi Allah'a emanet.
Selamun aleyküm. Arkadaşlar çanı da taktım yukarı şıngır şıngır, dur bakalım akşam ne olacak. Havalar burada çok güzel ya. Öyle aman aman bir sıcak yok. İşte öğlen böyle bir yarım saat, bir saat belki ama o kadar da değil. Ama kuşları alırken kolumu çizmişim ya. Kaç yerinden. Allah Allah. Nasıl başardın bunu değil mi? Yani. Sonra kollarına faça mı atıyor falan demeyin yani. Ben de fark, sonradan fark ettim. Durum şekli bu. Ee, onu söyleyeyim dedim ya. Reklam vereceğim. Reklam YouTube kanalına. Hadi bakalım. Hadi yine iyisiniz hadi. Burası da bak tam böyle çekim için şu iki tane sembol. <laughs> Hadi. Çok iyi ya. Hadi Allah'a emanet. Havuza su ekliyorum ya. Abi medeka yavrusu hiç göremiyor. Bak nasıl çiftleşiyorlar bak şurada. Dur ya. Yağmur da başladı aksi gibi. Çiftleşiyordu medekalar ama. Şuraya bak çok güzel. Arı dolu her yer. Arılar su içmeye geliyor. Sivrisinek larvaları uçtu gitti lan. Öyle bir he- heyecandı. Şuradan Japonlardan yeşil su çok güzel orada alıyorum buraya. Su pirelerimizi koruyorum yani. Yapacak bir şey yok. Yarın oradan yine buraya bayağı bir yani böyle iki sürahi aşıladık ama hiç kimse yok görünürde. Yiyorlar demek onları. Değişik lezzetler diye. Dur bakalım. Dur bakalım ne olacak. Bayağı bir su ekledik ya. İyi oldu. Hadi Allah'a emanet. Evet agalar. Bunları açtık yine çan işe yarıyor. Bir korkuttu ama damın bu tarafına kaçıyorlar. <laughs> Ama olsun, o da bir seçenek yani. Şu dama da gidebilirlerdi. Ben öyle bir şey bekliyordum. Abi bu yeni aldığımız dişi de dişi dedi yani bir profesyonel abi. Bu dişi de yani erkeğe benziyor ama ya hiç ötmedi yani, yalan yok. Kutuda da ötmedi. Bir de yani dişi gibi korkarken uuk yapıyor. Ya şu bilekliklerini sökeceğim, onda içten herhalde faal var ya. Faal var yani bu kuşta ben bir sıkıntı seziyorum. Yani evet. Bir sıkıntı seziyorum. Dur bakalım yakalayayım şunu. Yani e işte yani e. Hani tozluk değil de biraz aşağıda kesmemiş yani. Yo çok da kötü değil ya. Değil ama şüpheliyim yani. Hani şey olur ya, pazarda biriyle tanışırsın, ben anlıyorum ediyorum falan filan. Bu kuş dişi dedi, tamam dişi gibi guk yapıyor, korkuyor. Korkunca erkek sesi çıkmıyor ve ötmüyor da evet. Ama işte evet bu bilezikler. Şimdi seksen liraya aldık, yapacak bir şey yok. Ya zaten en son Yani dur bakalım bunları nasıl yapacağız, nasıl üreteceğiz, nasıl olacak? Bu Araplardan nasıl kurtulacağız? Onu düşünüyorum yani. Hep renkli kuş uçurmak istiyorum abi ben hep. Benim yani Bursa'ya o yüzden küstüydüm ben yani. Siyah beyaz, siyah beyaz. Neyse bakalım. Dur bakalım ne olacak. Hadi Allah'a emanet. Ana kümesi de açtık vallahi bilmiyorum abi artık yani. Cücükleri büyütüyoruz. Bakalım. Öteki yavru hala atlamadı ya yuvadan. Karaçil. Bunlar koca adam oldu. Orada yine şey buldular. Ee, semizotu buldular, yiyorlar. Yesinler abi, dokanmıyorum. Aman ha aman, pırpırlanmayın öyle kafanıza göre. Daha küçüksünüz. Bakalım eşe kapadık. E orada eş almışlardı. Burada yuvaya çağırıyor, gitmiyor. Ulan son anda bir de böyle lan ha. Oraya çıkıp indiler zaten defalarca bu yavrular. İn, takılsınlar. Ya takılsınlar abi. Bakalım dağlıyla o beyaz eş almıştı, görmüştünüz siz de. Kümese gelince bir de o yavruyu alıp koydum, öttü lan sanki erkek gibi. Eşcinsel deneyimi olmasın yine. Vay anasını ya. Abi kuş, kuş yok, kuş nüfusu yok. Aslında ne yapıyorsun ya? Korktular bak. Hepsi geldi buralara. Lan ne yapıyorsun yavrunu, niye atıyorsunuz? Sizin yavrunuz. Durum şekil bu. Hadi Allah'a emanet. Dur şunları sokayım ya. Yağmur yağacak zaten. Ya buradaki suluk çok büyüktü ya, taşıyordu maşıyordu. Onu böyle yaptım bir saklama kabıyla. on numara oldu ya. on numara. Bak. Aşırı mühendislik. Ama inşallah bunu yerinden oynatmazlar. Hadi Allah'a emanet. Hadi bakalım. Görüşürüz. Evet. Çanı çaldık ama iki Arap kalktı. Ötekiler kalkıyor iniyor. Kalkıyor iniyor. İki Arap da füze. Bak gitti oraya kondu işte. Korktuğum şey oldu. Hemen kalk, hemen kalk, hemen. Hadi, hadi. Hıp. Ya böyle bir şey var mı ya? Abi kuşlar yazdan dolayı mı böyle bıraktı kendini? Evet, yazdan dolayı bıraktılar. Küstüler bir de, eş ayırdık ya.
Hadi lan hadi. Ya böyle bir şey yok ya. Vallahi böyle bir şey yok. Dur geliyorum. Merhaba dostlar. Ya bayağı bir konuşmalar yapıyorum ama sonradan diyorum lan millete ne bundan ya. Siktir et, boş ver. Zaten video aralarında gündemden konuşuyoruz her türlü. Diyeceğimizi diyoruz, lafımızı koyuyoruz. Bunları açtım. Bunlar e, uzatmalı, uzun soluklu ilişkideler ya bunlar. Yani ya, ya da şey speed dating yaptılar. Öyle kaldıydı. Yani dişi düzeldi gibi. Yani şunlar eş olsa da böyle mavi çiller falan verseler çok güzel olacak ama. Hadi yani hadi. Bak erkek dans yürüyüşüne geçiyor. Bak çiftleşmek istiyor. Ama büyük kümeste yok abi, yuva kızdırmıyorlar. Şimdi bakalım ne olacak. Bak erkek yine istiyor. Dişi ne yapacak bakalım. Bu arada yakıt otuz altı lirayı geçti. otuz altı buçuk, otuz yedi. Nasıl Türkiye yüzyılından memnun musunuz arkadaşlar? <laughs> Vallahi billahi. Bak şimdi bak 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 bak. Tarihi an. E böyleler, evet böyle oluyorlar. Hatta çiftleşiyor, piniyor da piniyor. Bak. Bunları hemen alacağım ya. Yani iyice bir kızışsın, pişsinler yani. Çift tane alacağım. Orada pişerler bunlar. Ötekiler bir pişsin içerideki çift tane. Hadi oğlum hadi. Durum şekil bu kardeşler. Yapacak bir şey yok. Yani. Hadi Allah'a emanet. Merhaba cengaverler. Vallahi yine iki yumurtamız var. Bunu, kağıt maviyle karaçil yine Arap yavru vermiş. Yani gördüğüm kadarıyla. Ama yeter yani ya. Vallahi kurtulamıyorum Arapça Osman mahlasından. Ama kurtulmak istiyorum yani. Böyle bir şey olabilir mi ya? Abi ben renkli kuşa alışkınım çakallardan bu yana. E son, son sonlarda da bangolar besledik falan filan, böyle kara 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 kara. E olmuyor ya bu. <laughs> Dur bakalım ne olacak. Belki de çilli kara çilli çıkar bakalım. E yesene çocuğum. Niye duruyorsun orada? Gel gel gel. Öyle kaldı o da orada. Durum şekil bu. Hadi Allah'a emanet.
Dediğim gibi ha, dur dur. Hemen kaçıyorsun ya. Vallahi çok konuşuyorum, konuşuyorum sonra siliyorum videoları. Diyorum la boş ver, bana ne ya. Bana ne abi, ben mi kurtaracağım insanlığı ya, dünyayı ya. Yani kimse kurtulmak istemiyor abi. Herkes böyle tecavüzden zevk almanın şeyine bakıyor yani. E bu böyle kaldı. Yesene çocuğum, aç kalacaksın lan. Hadi Allah'a emanet.